E, hedeflerimiz var. Yolumuz da uzun. Aynı zamanda tabii ki de Formula hedefi de var tabii ki. E, orada ilerlemek istiyorum. O biraz daha sponsorlara bağlı olduğu için o görüşmeler onların yolunu belirliyor. Eğer yeterli sponsor bulunabilirse Formula yolundan da devam etmek istiyorum aynı zamanda. E,
E, Formula Renault yarışlarında da e, gerçek piste çıkmayı başaran ilk sporcusun.
hı hı.
Yani ilkleri başaran bir sporcusun genç yaşta.
Hı hı.
Bundan sonraki hedeflerinde ilkler ne olacak?
Ya şöyle, ilk profesyonel yarış pilotu olmak istiyorum e-spordan çıkıp e, başlayan. Aynı zamanda tabii ki hani Formula bir hedefi her zaman var. E, bu e-spor hikayesini e-spor Formula birden gerçek Formula bire çevirmeyi tabii ki istiyorum. Formula birde destekleyebildiğince desteklemeye çalışıyor, sosyal medyada olsun. E, bundan sonrası tabii ki hani yine ilkleri başarmaya devam etmek istiyorum. E, ama bakalım, biraz benim elimde olmayan kısımlar da var, finansal kısımları.
Evet.
E, onları ayarlamaya çalışıyoruz.
Tabii büyük bir hayal. Yani hem Türkiye için hem bir spor.
Tabii ki.
Yani yakın bir zamanda belki Formula birde yarışabilir durumdasın.
Yani şöyle, ben de açıkçası sizden çok farklı bir şey bilmiyorum <laughs> Formula birin İstanbul'da nasıl gelecek mi diye, ama ben de gelsin çok istiyorum. Özellikle bu sene. Ee, çok güzel olur çünkü hani zamanında gel- gelmiş olup takvimden çıkan pistler geri döndü bu sene. Eğer İstanbul Park'ta bunlardan bir tanesi olursa tabii ki süper olur yani. Büyük ihtimalle gitme şansımız olmayacak çünkü seyircisiz yapılacak. Ama hani televizyona izleyebilmek bile büyük bir ayrıcalık olur bence.
Onunla ilgili hedeflerin neler?
Şöyle, aslında Formula hedefi tabii ki var benim için. En büyük hedefim o. Ama Formula hedefinde sırf tek etken bende olmadığım için biraz hani sponsorluklara da bağlı. Ee, onun için ben elimden geleni yapıyorum. Eğer her şey yolunda giderse hala mümkün olduğumuza inandığımız bir şey. E, o yüzden onu gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve onun için her gün uğraşıyoruz.
Zorluk?
Yani şöyle, aslında bence Türkiye'de e, Formula bire büyük bir ilgi var ama bir sporcu olursa çok büyük bir ilgi olur. Belki de hatta dünyada en çok izlenen yarışlardan bir tanesi olur bence eğer Türk bir sporcu Formula birde yarışırsa. O yüzden onu da hedefleyebilmek önemli. Sadece Formula bir pistini getirebilmek değil, bir sporcuyu yetiştirebilmek de önemli ve o seviyeye getirebilmek önemli. O seviyeye bir sporcu gelirse çünkü takvimden hiç çıkmayacağına eminim ben işte İstanbul Park pistinin.
Bu hayalle ilgili.
Ya şöyle, tabii ki hani eskiden yarışlar yapıldı. Umarım daha sonra tekrar yapılır. Ama e, bu kadar güzel bir pistin kullanılmasını tabii ki ben de isterim. Ben de daha önce hiç yarışmadım. Ve Türkiye'de zaten Formula bire bir ilgi var. Ama bir sporcu olursa çok daha fazla bir ilgi olacaktır ve takvimden hiç çıkmayacağını düşünüyorum. O yüzden Formula bir pistini ilk önce takvime geri kazandırmak tabii ki önemli. Ama o seviyede yarışacak bir sporcuyu yetiştirebilmesi de önemli bence. O yüzden ona da uğraşmak gerekiyor. Ee, çok başarılı olacağına inanıyorum ben e, bu pistin.
Bir de Cem, coğrafya pist hangisi?
Ben İngiltere Silverstone pistini çok seviyorum. Bir de Japonya'daki Suzuka. İstanbul Park'ı da seviyorum ama daha önce hiç yarışmadım burada veya e, tur atma şansım da olmadı. O yüzden tabii ki seviyorum ama umarım bir gün ben de burada yarışmayı isterim tabii ki.
İngiltere ile Japonya'nın özelliği nedir?